Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda Clio'muzun kısa farı yanmıyor. Büyük ihtimalle patlamış. Sol yanıyor, sağ yanmıyor. Parkımız yanıyor, uzunlarımız yanıyor, sinyalimiz yanıyor. Yani elektronik olarak bir sıkıntı yok. Büyük ihtimalle ampul patlak. O yüzden gittim. Ampulü söktüm. Parçacımıza gösterdim. Bu ampulün aynısından istiyorum dedim. Ampulü aldım. Şimdi sizlerle birlikte ampulün değişimini yapacağız. Çok rüzgar var. İnşallah sesim iyi geliyordur. Şimdi ampulü göstereyim size. Daha sonra nasıl söküleceğini falan bakalım. İyi seyirler. Ampul, ampul olarak Osram H yedi on iki volt klasik. Bu ampulü tercih ettim. Kısalarımızın, Clio ikilerin kısa ampulleri bu. H yedi on iki, on iki volt, on iki volt. Hadi şimdi değiştirelim. Şimdi farın arkasına geliyoruz. Şu gördüğünüz kapağı asılmak suretiyle söküyoruz yerinden. Bu sızdırmazlık sağlıyor. Herhangi bir ıslanma durumu falan olmasın diye. Daha sonra içeride şurada bakın tutma yeri var. Oradan tutuyoruz. Bakın şurası. Oraya ben bir ışık tutayım. Gördüğünüz gibi bakın şurada parça var. Şunu görüyorsunuz. Bunu şu şekilde saat yönünün tersinde döndürüyoruz ve asılıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi ampulümüz çıkıyor. Bunun sökülmesi, takılması, değiştirilmesi çok basit. Yerinden çıkardıktan sonra farımızı asılarak çıkartıyoruz. Bunu nasıl söktüğünüze dikkat edin. Şu şekilde söktük. Zaten şu altındaki metale bakarak bunu anlayabilirsiniz. Şimdi hemen yenisini takalım. Şöyle yeni ile eskinin de farkı. Şu yeni.
Yani görünürde pek bir fark yok ama niye böyle oldu bilmiyorum. Üstünden çıkan da Osram'mış. Aynısı. Şimdi hemen yerine bir takalım. Tamam. Tırnağı oturdu. Bir farı yakıp deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi yandı. Sıkıntı yok. Kapatalım şimdi. Aynı söktüğümüz gibi takıyoruz. Aynı söktüğümüz gibi yuvasına oturtuyorum. Hafif hafif dönük şekilde takıp bastırıp sıkıyorum. Evet ya, biraz alan dar olduğu için takması zor oluyor. Ama yaptım. Gördüğünüz gibi sağlam. Önden bakabilirsiniz hani oturup oturmadığını anlamak için. Bakın tam anlamıyla kısa far oturdu yerine. Güzelce oturduğunu anladıktan sonra da döndürerek güzelce sıktım. Yani zaten yaklaşık bir on dereceli gibi bir dönüm açısı var, sıkma açısı var. Kapağını da geri yerine takalım. Şu şekilde tamam, işlemimiz bu kadar basit. Kapağın kapatıldığından emin olun.
Gördüğünüz gibi işlem tamam. Kısamız çalışıyor gayet. Sıkıntı yok. Şöyle anladım. Aslında pek de bir fark yok. Yani tek far yeterince aydınlatıyor. Ama bir camlı bir yüzeye yanaştığınız zaman tek farın yanmadığını orada gördüm. Yanaştığım zaman. Ellerim çizik. <laughs> Yer biraz dar olduğu için. Orada gördüm. Uzunlar çalışıyor ama kısalar yanmıyordu. Sonra değişimi yaptık hemen. Sorun çözüldü gördüğünüz gibi. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi. Ampulü yirmi T L'ye aldım. Şimdi aracın defterine de yazacağım. Şu kilometre şu tarihte sağ kısa far değişti diye. Bu şekilde hem fiyatlarını hem değişen parçaları not ediyorum. Bu videomuzdan da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.